Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben Brawl Stars'a girdim. Kayıt kapandı. O yüzden Granny oynayacağız. Ee, Granny'de de kapanırsa artık YouTube izleyeceğiz sizlerle birlikte. Ama illa ki bugün video çekeceğim. Ee, çünkü e, bu ikinci video olacak. Ee, daha fazla korku videonun gelmesini istiyorsanız kanala, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, yetmiş iki abone yetmiş dokuz ya da yetmiş iki abone ulaşmamız lazım. Şöyle basın şuna. Şunu hard mod ya hard değil, hard mod ya da extreme mod yapalım. Ee, hadi girelim sizlerle. Zaten çok şey olmayacak. Kayıt kapanmaz inşallah bunda da. Kapanmadı. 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 İlk şöyle bir bug'ımızı yapalım.
Ya baba oraya nereye çıktın ki?
Şöyle. İki saat kalkmıyor, bir de karanlık ya. Aa, tablet kapanacak. Tablet kapanırsa kayıt da kapanır. Şöyle şuradan alayım şunu. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi giriyorum. Bekliyorum şu anda.
Sen orada öyle demiyordun ama Ahmet.
Öyle. Geldi. O yaptım. Arkadaşlar yaptım. Hiçbir şey yapamıyorsun. Şöyle sesini de kıssak. Sesini de kıssanız tam oluyor. Yani ee, pratik mod, mod gibi oluyor ama daha zor şey oluyor. Yani daha zor eşyalar buluyorsunuz. İki aklımızda tutalım. Zaten ben kanalizasyona gitmeyeceğim ki. Ya belki de gidebilirim. Bu ne ya? Ben şey yapmayacağım zaten. Silah yapsam neye yarar? E, Granny şu anda bug'da kodu bulduk. Kodu buradan çıkıyor. Buradan kodumuzu yapalım. Ee, <coughs> artık arkadaşlar bölümlerini yapacağım. Hangi bölümde bitireceğiz acaba? Şeyi Granny'yi. Şöyle kodu atayım elimde. Şuralara bir bakayım. Şöyle. Aha. İki tane silah parçası bulduk. Üç tane olursa zaten silah parçası yapacağız. Üçüncüsünü de bulursak. Üçüncüsünü bulmazsak artık silah yapmayacağız. Bir anda ödüm kopar. Bir anda Granny, Granny bug'dan çıkıp ödümü kopartmaz inşallah. Bug'dan çıkmış mı bakayım? Yok çıkmamış, şöyle duruyor kendine. Ne bakıyorum bana öyle tip tip. Şöyle şuradan. İnşallah kargıya çıkar. Şöyle şuralara bir bakayım. Şurada şeyimiz var araba. Oho çıkmıyor. Çıkmıyor sizi şuradan.
Arkadaşlar diğer kanalda çok fazla şey gelmiyordu. E, yorum gelmiyordu. Bu, bu buraya bol bol yorum atmayı unutmayın derken silah bitirdim. Atma, atmayı unutmayın diyecektim. Atmayın dedim herhalde. Bilmiyorum. Konuşmayı da unutmuşum. Şaka şaka. Konuşuyorum. Ee, şöyle ee, şuraya geçeyim. Şuradan. Şurada hızlı hızlı gitmiyor mu ya bu? Ya niye sıkışıyorsun? Şöyle. Şuradan yapalım. Sonra diğerini de alalım. Silahımız hazır oluyor. Kayıt şeyi, kayıt açma yeri bu sefer büyük. Ee, böyle kaliteli bir tane şey yaptım. Diğerinde hep e, Granny'e girince kayıt kapanıyordu. O yüzden atamıyordum ben video. E, çok fazla atamıyordum zaten, atamıyordum. Ama bu, şimdi atabiliyorum. Ee, ne yapacaktım? Her şeyi alacaktım. Bunu alayım. Şuradan. Az şimdi ses çıkardım, gelemeyecek. Bu bug'ı ben e, çoktandır biliyorum. E, diğer kanaldan beri biliyorum. Diğer kanal artık kapandı. Siz de izleyemezsiniz. Ben de kendi kanalımı izleyemem artık. E, bu kanal bu kanal artık var. Şöyle şuradan mermiyi alalım. Şeyi öldürelim biz. O kargayı. Şimdi şuraya bir bakayım. Burada bir şey var mı? Yok. Biliyordum olmayacağını. Şöyle nerede bu? Karga neredeydi? Ee, en alt kattaydı, en alt katta. Şu, ama şurası kapalı ya. Oradan gitmem lazım. Alt kat. Şöyle gidiyorum. Ha, şöyle. Karga ölüyor muydu ya? Şurada. Kargamız buradaydı. Karga. Öldürdüm. Kargayı öldürdüm. Kargayı öldürdüm. Karga bir daha gelebiliyor mu acaba? Şöyle. Şuradan şöyle. Baktım sana sana. Evet. Oha, bu, bunun gözleri kırmızı oldu. Bir şey yapamıyor değil mi bana? Yok, yapamıyor. Şöyle.
Heh, ortaya bastım. Şuradan alalım bunu. Granny'nin gözünü kör edelim biz. Granny neredesin Granny? Kör oldu. He! Kargayı öldürdüğümüz için gözyaşı oldu. Buradan bir şey çıkmıyor değil mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.